Merhabalar herkese. Erenler'deyim. Bugün size bir portföyümü paylaşmak istiyorum. Portföyümüz on iki adet daire, bir adet dükkandan oluşmaktadır. Dairelerimizin dört tanesi bir artı bir, sekiz tanesi iki artı birdir. Dairelerimiz eşyalıdır. Hepsinde de kiracı mevcuttur. Onun için içlerinin detaylı videosunu maalesef ki paylaşamıyorum. İlerleyen zamanlarda onları da paylaşabileceğim. Ee, dükkanımızı gezdirmek istiyorum size. Erenler'in merkezinde kira sıkıntısı yaşatmayacak bir dükkan. Şu şekilde. Elektrikli perdelerimizde herhangi bir sıkıntı yoktur. Faal olarak çalışmaktadır. Şu şekilde yukarıda asma katı mevcut. Dükkanımız koyu renk boyandığı için videoda da biraz karanlık çıkabilir. Mazur görün. Üst katta da lavabosu ve bir yönetim odası mevcut. Şu anda dükkanımıza kiracı talepleri vardır. Ancak satma niyetimiz olduğu için kira taleplerini biraz erteliyoruz maalesef ki. Ama şayet e, aldığınız takdirde kiracıdan yana bir probleminiz olmaz. O teklifleri de değerlendirebiliriz. Eğer sizin de Erenler'den bu tip bir yatırım yapma niyetiniz varsa burası kaçırılmayacak güzellikte bir yer. Oldukça güzel bir yer. Eğer siz de Erenler'den yatırım yapmak istiyorsanız, bura hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı vereyim. Olmayanlar vardır. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen sekiz otuz altı seksen. Erol Emlak, Ercan Arslan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.